Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta dünyanın düz olduğunu kanıtlayacağız. Öğretmen dedi ki dünya düzdür ya da yuvarlaktır. Bakalım tam tersini kanıtlayacağız. Öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hocam sizin yanlış bildiğinizi ben kanıtlayacağım. Tamam. Öğretmen demiş ki dünya yuvarlak. Biz de diyeceğiz ki kanıtlayacağız, dünya düzdür kardeşim. <laughs> Oha, bir asteroid vuracakmış galiba dünyaya. Oha. Kardeşim dünya düz. Şimdi bizim galiba bir araştırma yeri kurmamız gerekiyor. Ne aldık? Bilgisayar aldık. Bu ne? Flat Earth Researcher. Ha, dünyanın düz olduğunu araştıracak kişi. Tamam. Bu araştırmacı adam. Ee, bu laboratuvar. Düz dünya laboratuvarı. <laughs> Öğretmene gıcıklığından var ya bak. Öğretmene gıcık oldum. Dünyanın düz olduğunu kanıtlayacağım şimdi. Görürsünüz hocam. Hocam ah sana bir tane daha çalışan hocam. Bir büyük alan aldık. Tamam. Süper Researcher, araştırmacı. Bunlar bize para kazandırıyor bu arada. Fa ne? Flat Land Lab. Tamam. Burada düz dünya laboratuvarı. Aa, bunlara basabiliyor muyum? New. Aha. Düz dünya. Reset. Düz dünya. Meteor vursun. Lights off. Smoke. Duman çıksın. Güneş gelsin. Patlasın. <laughs> Ay gelsin. Ay da oraya geldi, tamam. Tamam, düşsün. Yer çekimi gitti. Ateş çıksın. Reset. Tamam, çok kötü şeyler olacak şimdi. İyi, iyi araştırmacı, süper araştırmacı, bir süper araştırmacı daha. Tamam, daha büyük bir alan. Alan büyütme. Upgrade'ler ne bu? Ha, şurada şu ekranda upgrade'ler var ha. Biz niye her yeri açtık ya? Worker speed'ler falan var. Factory shirt storage mı? Tişörtle ne alakamız var acaba bizim ya? Bank storage. Neyse, bunlar bir şey yapsın. Shop'ta neler var? Aa, beleş cash verdi. Tamam, bunlar bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Ee, yukarıda neler var? Bunlar ne? Garaj. Go upstairs. New adventure. Abi okul diyor. Oha, okula mı gideceğiz? Build Flat Earth School. Düz dünya okulu kur. Ne oluyor ya? <laughs> Abi biz dünyanın düzlüğünü kanıtlayacağız diye bir de okul mu açıyoruz? Garip bir şeyler oluyor bir saniye. Çok garip şeyler olacak gibi hissediyorum şu an. Shop. Paramı ver. Ben paramı ver. E niye çağırdın o zaman beni shop'a? Ünlem koydun oraya. Bunker var. Ee, bunlar ne abi ya? Hayda. Round Earth falan filan. iki x cash boost. on dakika altmış dakika triple cash boost. Oo, ne kadar da pahalı, ne kadar da pahalı. Bayağı pahalı. Gereksiz. Tamam, şimdi şuradan upgrade basacağız. Worker speed. Bast. Factory speed var. Factory shirt storage var. Bank storage. Bank storage. Abi bence worker speed'i bir basalım mı? Ne yapalım? Bas. Şöyle bastım gitti ya. Hepsine bastım gitti ya. Bilmiyorum şu an neye basacağımı da anlamadım zaten. Çalışın. Çalışın. Tamam. Bir sonraki yeri açalım biz de. Aa, office. Found your flat earth lab.
Ofis açtık. Ne rüzgar sesi, ne oluyor? Ha, hayır influencer. Ah, işe influencer alacağım. <laughs> Düz dünyayı anlatacak bir influencer. Güzel güzel düz dünya reklamları yapın tabi. TikTok, Instagram viral olması lazım ki insanlar da inansın. Tamam, bir YouTuber daha mı? Bu tamam, buraya bir ne marketing çalışan çalışan aldık. Rüzgar sesi niye geliyor kardeşim? Tamam. Şu an bu arkadaşlar da böyle videolar çekip bizi viralleştiriyorlar ve şu an doksan bir kişi bize inanıyor. Evet kardeşim, dünya düzdür diyor. Tamam, laboratuvarımızı da açtık. Lab upgrade. Get away more futures. Aa, lab upgrade geldi. Ha, bu Robux'la, tamam. Hın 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 hın, bunu alamayız. Büyütme alalım. Oha, bu ne geldi ya? Factory. Abi ne, ne üreteceğiz? Bir saniye. Şu an bir şey geldi de. Bu ne? Kontrol odası. Fabrika bölümü geldi ama fabrikada ne üreteceğiz ya biz? The Rich Scientist. Tamam, bu işte şey, bilim adamı, bilim insanı. Elevator, asansör. Ne oluyor abi, bitmiyor mu ya burası? Fabric Designing. Burada galiba tişört tasarlayacağız. Bu ne? Ha, morlar da Believer'mış. Tamam. Fabric Maker. Bunlar kumaş yapıyor galiba. Tamam. Kumaş yapın. Aha, para bitti. Tamam. Başka ne var? Conveyor belt. Ne oluyor ya? <laughs> Worker. Ne yapıyorsunuz kral? Ben bu agaların ne yaptığını anlamadım. Bir şey yapıyor gibilerde, yapmıyor gibilerde. Yapsan ya. Aha. Aha. Evet. Evet. Sen de koy. Ne bu? Bir tane oldu. Merch. Buy the merch store. He, tamam, bu da bize inananlarla alakalı tişört. Dünya düzdür kardeşim gibi yazan bir tişört bastırıyoruz demek ki. Tamam, güzel. Şimdi Farm and Spaceships. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Vay, düz dü- dünyaya çıktık. Ee, ne alacağım ben buradan? Şurayla bir alakam olabilir mi acaba? Şu yeşili alabiliyor olabilir miyim? Farm. Feed the cafeteria for money. This, ha, bu senin tycoon'un değil dostum diyor. <laughs> Doğru, evet, o benim tycoon'um değil. Tamam, kendi tycoon'uma dönüyorum. Şimdi arkadaşlar burada çalışıyor güzel güzel. Diğer upgrade'ler ne için? Aynı upgrade'ler bunlar ha. Worker speed falan bir otuz beş. Ya aynı upgrade. Factory speed'i arttırdık. Tişört storage'ı arttıralım şöyle. Başka da neyi arttıracağım konusunda en ufak fikrim yok. Tamam. Şu asansörle nereye gidiliyor? Elevator, evet, asansör. Nereye gidiliyor? Aha, asansör geldi. Kapat. Aa, aşağı götürüyor beni. Ne var ki aşağıda ya? Nereye geldim? Nere bura? Space Control Center, uzay kontrol istasyonu mu? Flight uçuş kontrol falan filan. Tamam, uçuş kontrolcü. Ne oluyor kardeşim? Ne ara uzaya gittik ya? <laughs> Tamam, uzaya gitmişiz. Antalya'ya mı gitmişim? Aa, ne zaman gitmişim? Tamam, sen de uçur bakayım milleti. Tamam, paramız bitti. Tax office, vergi ofisi. Tamam, vergi olacak kardeşim. Vergi şart.
Oh, toplayın kardeşim vergileri. Toplayın. Herkes verecek vergisini. Aldım, ne aldığımı bilmiyorum. Siz kimden neyin vergisini topluyorsunuz kral? <laughs> Düz dünya kanıtlamaya çalışıyorduk biz. Ne ara vergi falan alan bir yer olduk biz ya. Marketing. Tamam, marketing. Marketing falan filan. Neyse bunlar kalsın böyle. Enter. Real Control Center. Gerçek kontrol bölgesi. Ne oluyor ya? Ben ne oldum? NATO mu oldum ben ya? Uçuş kontrol. Flight control. Eee? Tamam, bir flight control <laughs> daha. Ya kardeş biz ne ara NASA olduk ya? Bizde ne ara para geldi? Ben anlamadım. Ben öğretmene bir gıcıklık yapacaktım. Öğretmen dedi ki dünya yuvarlak. Ben dedim ki yok, düzdür. Onu kanıtlamaya çalışıyordum en son. Ne ara konu buralara geldi? Ayrıca buraya niye çıkamıyorum ben? Buradan çıkabiliyor muyum? Ha, çıkabiliyormuşum. Oh, roket. Tamam. Demek ki prove the earth is flat. Dünyanın düz olduğunu kanıtlamak için bir, iki, üç. bir, iki, üç, iki buçuk milyon dolara ihtiyacımız var. Şu karşıda bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Biz tekrar buraya gelelim. Buradan bir çalışanlara daha artı bassak mı, ne yapsak? Tamam, şimdi buraya kadar her şey yapıldı. Buradaki ofisi bir fulllemeye çalışalım biz. Make that rich money. Yok canım, dokuz yüz doksan dokuz Robux veremem. Kusura bakma. Ha, bunlar inanan kişilere, bize inananları artılıyor bunlar. Tamam, burası dinlenme odası. Vending machine. Bir vending machine iki bin beş yüz mü? Oh. Tamam, burası oldu o zaman. O P gerek yok otomata. Tamam, bunlar bizi işte millete böyle viral videolar falan yapıp dünya düzdür diye inandırıyorlar. Şimdi bu sola geçelim. Factory'yi yapalım. Fabrikada nelerimiz var eksik? Şu fabric maker arkadaşımız eksik galiba. Peki ben buradan bu bezleri alınca ne yapıyorum ya? <laughs> Aldım ben bunları da ne yapacağım? Deliver diyor abi. İkinci... Aa, benim bu tişörtleri alabilmem için böyle bir şey yapmam lazım. Buy the merch store to sell. İkinci kat. Okulun ikinci katı. Aa, bir okul vardı doğru. O zaman bizim okula çıkmamız lazım. Geldim. Okulda galiba biz bunları satacağız bu arada. Kafeterya ikinci kat. New floor. Expand. Tamam, kafeterya, kilitler, güzel, ekstra merdivenler. Tamam, ne oluyor burada? Kasiyer, para mı kazanıyoruz buradan? Oo. Oh, elli bin mi? Ne kasiyermiş öyle ya? Tamam, burada ne var? Aha, farm. Aa, ka- kafeteryaya biz buradan mı bir şey yetiştiriyoruz? <laughs> Anlamadım ki. Can't harvest yet. Daha olmaz. Tamam, daha biçemiyormuşuz bunları. Daha vakti gelmemiş. Oldu mu? Oldu mu? Aha, şimdi olmuş. beş tane yemek. Ee, o zaman başkasını alamaz mıyız abi buraya? Bu birisi bunları biçmesi lazım. Advanced farm. <laughs> Abi bir biçici yok mu ya buralarda? Bir biçici lazım bize. Oho, süper farm. Bir şey diyeceğim, biz niye okula böyle çiftlikten yemek yetiştiriyoruz ya? Abi söylesek toptancı getirse ya. Daha iyi olmaz mıydı? Biz bunlardan para mı kazanıyoruz şimdi? Ben onu da anlamadım. İşte para veriyor gibi de değiller yani. Neyse. Burada ne var? Science Lab. Tamam. Laboratuvarımızı kurduk. Burada yine bilim insanı geldi. Bir bilim insanı daha. Oo kardeşim, para yetmiyor ki bilim insanlarına da ya. Ne kadar da pahalıymış bu bilim işleri. Bu ne? Ne odası bu? Janitör. Ha, temizlik. Tamam. Abim temizliğini yapar zaten. Kilitler burada.
Bunlar ne? Flat Earth. Oo, derslik. Aha, öğretmen al. O, öğretmen artık herkese düz dünyayı öğretecek. <laughs> Aynen. Oo. Ne yapıyorsunuz burada? Oo. Herkesin böyle gözü kapalı, ağzı açık. Oo. Aferin. Hocam düz dünya değil mi? Hocam. Hocam kolay gelsin hocam, iyi dersler. Bir noob aldık. Bu ne? Old T V. Nerd. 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 Ne yapıyor bunlar ya? Ben ne yaptıklarını anlamadım ki. Bunlar da bir takılıyorlar buralarda. İlla ki bir şey yapıyorlardır yani. Şimdi okulun bir de ikinci katı var. İkinci katta tişörtle alakalı bir şey olması lazım ya. Nerede? Meeting table. Toplantı. Tamam. Düz dünya. Ha tamam, düz bir dünya getirdik buraya. Nerede bu? Biz tişörtleri nerede satacağız kral? Flat Earth merch. Ha ha, burası. Ee ben ta oradan alıp merchleri buraya mı getireceğim? Yok be. <laughs> Yok ya. Make more merch. Make more merch. Yok ya. Öyle değildir ya. Hayda. Kral. Ben bununla mı uğraşacağım sabahtan <laughs> akşama kadar? Bir gidip bir getirelim bakalım. Bence biz şuradan bir e, auto deliver alabiliriz. Ya da önce ben bir götüreyim ellerimle. Tamam, dört tane aldığımı düşünüyorum. Şimdi okulun en üst katına çıkacağım. Oradan odaya. Oo, çok uzun iş ya. Biz bunun için bir auto deliver alalım. E ne oldu? Aha, getirdim. Ne oldu ya? Ya nereye geldim ben ya? Ya yok, ben bunu anlamadım ya. Ver auto, auto deliver ver. Yes. Tamam. Artık otomatik. Bunlar kendi kafalarına göre takılacaklar. Ben bununla uğraşamam kardeşim. Benim düz dünyayı kanıtlamam lazım. Fabric maker makes and supplies. Tamam. Bir fabric maker daha almayalım. Bura iyi şu an. Bunlar kaç para yapıyor? iki dolar, iki dolar. Ya yetersiz. Tamam, şimdi kontrol room'a bir geçelim. Şurada bir şeyler var. Elevator access. Tamam, bu asansör nereye götürüyor? Ha tamam, o asansör. Güzel, kontrol odası. Customize Tycoon for Flat Earth. Yok canım, teşekkürler. Robux veremem artık. Apartman, ev. Ha, burada benim evim mi? O da arkadaşı. E tamam, T V standı aldım sana kanki. Kanki takıl kanki. Nereye gidiyorum ben buradan kanki? Aa, Super Factories. Nereye geldim ben ya? Hayda. Abi kaybolduk. Şura acaba tişörtlerin basıldığı yer mi? Aa aynen, tamam. Tişörtlerin basıldığı yer artık e, tişörtlerin depolanmasını arttırmamıza gerek yok. Çünkü auto deliver'ımız var. Make more shirts. Tamam, daha fazla tişört yapacağız şimdi. Expand. Büyüttük. E, conveyor belt. Çalışan. Alalım bir çalışan, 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 çalışan. Bunlar şimdi yapıyor mu yani? Get fabrics here. Yapıyor mu bu? Yaptı mı? Şu an yapıyor. Evet.
Evet. Evet. Ha, galiba direkt gitti. Herhalde direkt gitmiştir ya. Çünkü bir şey çıkmadı. Conveyor belt on beş bin mi? Abi ona param yok. Yol buradan nereye gidiyor acaba ya? <laughs> Bir de buraya mı gidiyor ya? Bitmiyor. Bitmeyen bir tycoon yapmışlar. Aa, oo. Ha, izleme odası. Tamam tamam. Of abi o kadar çok para harcayacak yer var ki yani hangi birine öncelik versem bilmiyorum ya. Çalışın ya. İyi çalışın ya. Çok iyi çalışın arkadaşlar. Şuradan bir şeyler arttıralım. Hadi factory speed bastım. Ne oldu? Shirt storage'ı basmama gerek yok artık. Banka yirmi bir binden yukarısını koyamıyoruz mu artık? Öyle bir şey mi? Ha, worker speed basalım bize. Çalışanlar hızlı çalışsın. Oo. Güzel güzel çalışın kardeşim artık. Garajda ne var? Bir de bu işin garajı çıktı başımıza ya. Garaj door open. Bisiklet. Super fast fast car. Abi hızlı araba yok ki. Bisiklet var anca. Ee, gidemiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidemiyorum. Dur bir saniye, kapı kapalıymış. Kapı kapalı, kapalı. Aç. Gidiyorum. <laughs> Nereye gidiyorum ben? Ya niye geldim ben buraya ya? Yukarı şuraya bir gidelim bakalım. Belki bir şeyler falan vardır. Aa mesela şurada bir morlu bir şey varmış. Ne bu? Dumpster. Çöp. Alamıyoruz ki. Neyse bisikletten inersem belki bisiklet geri gider, o yüzden inmeyeceğim. Pasaport gerekli. Ben buraya kadar geldim. O ne demek ya? Orada ne var ki pasaport gerekli? Çıkamıyoruz buradan. Burada bir şey var ve pasaport gerekli diyor. Neyse biz evimize dönelim. Şuradaki farm işine bir bakalım. Abi yirmi beş bin miydi ya bu? Yok iki yüz elli binmiş. Yo. Bunları otomatik yapan birisi lazım bize. Tamam, bu okulda neler kaldı şimdi? Sanatsal bir sınıf. Bunu boş ver. Bunlar para getiriyor mu? Oluyor mu şu an? Bakıcı bakacağım. O sekiz dolar, on dolar. Tamam şunu alalım. O da abi bir anda binden nasıl elli bine çıkıyor bu iş anlamış değilim ya. Burada neci var? Matematik. Tamam matematiğim iyi değildi zaten, boş ver matematiği. iki kere iki dört işte, bu kadar basit. Tarih. Tarih dersi iyidir. Tarih verelim. Evet tamam. Hocam Türkiye tarihini anlatmazsan yalnız var ya, fena yaparım. Osmanlı Osmanlı anlatıcının hepsini. Tamam en çok bizi anlatacaksın. Başkalarını anlatma, boş ver. Geç. Hop hop tamam, bu ne dersi oldu bilmiyorum. Burayı hemen aldım. Yemek stoğu bitiyor. İki kalmış. Aslında bunlar da iyi para getiriyor ya. Ne diyorsun? Get more food. Abi var ya işte yemek. Hayda. Bunları biz şimdi her dakika böyle bununla mı uğraşacağız ya? Tamam. Biçtim. Biçtim, ben evime dönüyorum. Şuradan bir hızları arttıralım. Bence worker speed'i biraz hızlandıralım. Bas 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 bas. Tamam güzel. Artık bir nokta yedide bir şey oluyor.
Şu an iyi oluyor galiba. Şimdi alt katta burayı bir halledelim. Accountant aldık. Bir accountant daha. Bunlar ne iş yapıyor hiçbir fikrim yok. Marketingler falan filan, para bitti. Tamam. Düz dünya ile alakalı abi biz ne zaman bunu kanıtlayacağız ya? Galiba roketi gönderdiğimizde kanıtlamış olacağız. Şu arkadaşları da alalım. Bunlar bize para getiriyor bu, bu arada. Yo elli, iyi, iyi elli getiriyor. elli elli. Güzel. Tamam. Şu an para bitti. Şu arkadaşı alalım. Uçuş kontrolcü. Şurada bir kontrolcü var. Bunu alalım. Abi bitmiyor ya, ne kadar çok uçuş kontrolü var burada ya. Ama uçuş yok. Neyi kontrol ediyorsunuz anlamadım ki. Beni mi koparıyorsunuz, beni mi kandırıyorsunuz ya? Al hadi bir tane de buradan alayım. Oh, hadi bakayım sen de kontrol et. Güzel güzel takılın burada kardeş kardeş. Tamam, tekrar yukarı çıkıyorum. Burayı bir geliştirelim. Factory. Fabrikamız gelişti, gelişti. Abi yirmi iki bin beş yüz ne ya? Bak geliştirdik, parayı koyamadık ama. Kirayı ödedik ama işe başlayamadık. Artık yeterince paramız var. Her şeyi fullleyip dünyanın düz olduğunu kanıtlayabiliriz. Çünkü çok para biriktirdik. Şimdi eksik var mı? Bir onlara bakıyorum. Hemen şuradan e, evet fabrik yapalım kardeşim. Kumaş yap, sen de yap kardeş. Oh, dikiş makinalarınızla hayırlı işler, bol kazançlar. Tamam. Buralarda herhalde çok bir eksik yok. Şu yukarı çıkalım. Şu okulda bir eksik olabilir. Sanki ikinci katta bir eksiklik vardı, öyle hatırlıyorum. Şuradan e, tabii ki bedava paramızı da alacağız yani. O kadar da değil. Bunu tamam. Buraları hasat ettik. Bunun da bir otomatiği yok mu kardeş ya? yedi buçuk milyon paramız var bizim. Bunun otomatiği yok mu? Heh, tamam şimdi. Üst katta Art Classroom, sanat sınıfı. Oo, çizim yapıyorlar. Vay sanatçılara bak. Siz Bob Reis mi olacaksınız? He? Belki şurada bir ağaç vardır. Hadi bakalım çizin siz. Tatlı tatlı çizin. Düz dünya çizin ama, tamam mı? Dünya yamuk çizen, yuvarlak çizen olursa döverim. Şuradan diğer kasiyeri de aldık. Oh. Kral. Böyle sıradan sat. Matematik. Tamam. Matematik. Hocam anlat. Ne anlatıyor hoca bir bakayım. My theory on why dokuz artı on eşittir yirmi bir. dokuz artı on yirmi bir nasıl yani şimdi? Bu nasıl bir teori ya? <laughs> Öğretmenim neyse sen anlatmaya devam et. iki artı iki beş eder. Ana benim böyle çok eski bir videodan bir shorts'um vardı ya. Birisi shorts yapmıştı onu. iki artı iki beş eder. Abi bak işte çalmışlar ya. Benim lafımı çalmışlar. Neyse. Tamam, burada bir eksik var mı? Öğretmenler çalışıyor mu? Hocalarım. Kolay gelsin hocalar. Tamam. Burada bilim insanları bir şeyler yapıyor. Bir de bu bilim insanını aldık. Aferin. Çalışın çalışın bilim insanları. Dünyanın size ihtiyacı var ama hangi dünyanın? Tabii ki düz dünyanın size ihtiyacı var. Burada ne vardı? Principal's Office. He, principal müdürün ofisi, evet. Aa, müdür benim ya. <laughs> Vay be. Müdürün ofisi. Vay be, en benim ofis. Demek ki ben müdürüm. Bu arada bu bunker'ı yaptım. Pasaport buradaymış.
Burada da agalar var, böyle asker agalar. Onlar da böyle işte para kazandırıyorlar bize. Bunlar yumruk atıyor, diğerleri de koşuyor. Pasaportumuz da var. Tamam, garajda ne alabilirim? bir, iki, üç, bir, iki, üç, beş yüz bin. Alalım. Süper hızlı araba. Oo. Bu, o, bu Dodge. Dodge Charger mı Challenger mı bu? İkisini hep karıştırıyorum ama Dodge bu. Dur çık çık. Tamam, o pasaportla giderken bakarız arabanın hızına falan. Hatta hemen gidelim. Çünkü birazdan dünyanın düz olduğunu kanıtlayacağız. Oo. Oho! <laughs> Bayağı hızlıyız. <laughs> altmışla gidiyoruz gerçi ama yani bir Dodge niye altmışla gider anlamadım. Neyse altmış üç, altmış dört, altmış beş. Şurada pasaportla geçince ne olacak ya? altmış yedi. Tamam yavaş. Oo, çok hızlı duruyor ya bu araba. Tamam çıktım. Pasaportum. Must leave vehicle. Tamam al. Granted entry. Aha geçtim ya. Ne oluyor ya? Ana bura düz dünya. Bura yuvarlak dünya. Öyle bir şey. E ne var burada? Mağaza mı var? Kasiyeri soy. <laughs> Neden? Abi neden soyuyorum kasiyeri? Burada niye kasiyer var? Düz dünya yok şeklinde mi soyuyorum acaba? Soyayım. Soydum. Kasiyeri soyuyorum şu an. <laughs> Eller yukarı. Ne oldu? iki bin dolar para kazan. E iyiymiş. <laughs> Çok saçma değil mi? İyiymiş. Geri geçebiliyoruz mu? Tamam. Şimdi eve gidelim. Buradaki uçuşu kontrol eden adamlar tamam. Şurası tamam. Her şey okey mi? Her şey okey. Buraları ben yaptım tabii ki. Şurada bir sürü arkadaşımız var. Bunlar da böyle altı kişi dizilmişler. Tatlı tatlı ekranlara bakıyorlar. Şimdi gidelim ve dünyanın düz olduğunu kanıtlamak için önce roket alalım. Roket gelsin. Aha! Bayağı roket geldi. Tamam, kanıtlayak. Kanıtlayalım. Kanıtlamak isterim. Ben mi? Ha ben mi çıkayım mı? Çıkayım mı? Çıkayım çıkayım dur. Oo, bu tepeden mi bineceğiz buna? Öyle bir şey mi? Buna nereden bineceğiz? Dünyanın düz olduğunu kanıtlamak isterim. Şurada bir şey var da ora nereye ya? Abi nereden gidiyoruz? Ben onu bir bulayım. Galiba şuradan gidiliyor. Evet evet buradan gidiliyor. Aha! Rokete giriş yapılsın. Hadi bakayım. Ben buraya oturayım mı? Aha oturdum, tuşa basıyorum. üç, iki, bir. Kalkışa hazırız. Ne oldu bu bizim öğretmen? Başardın. Dünyanın düz olduğunu kanıtladın. Ya da ne yaptım? Well, let's think about it. Bunun hakkında sen bir düşün. Ne diyorsun ya? Ne oluyor? Kanıtlayamadık mı? Çünkü bir şey... The earth is not flat. Hayda, dünya düz değil. Dünya yuvarlak. He, yanlış bir şeyi kanıtlamaya çalıştık, evet. <laughs> Tamam. Uzaya gidiyoruz şu an. İmdat! İmdat! Tamam, dünya yuvarlak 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 yuvarlak. Aha bütün parçaları bıraktı. Hayda. Şu an uzay boşluğundayım. Seslere bak.
Boşluk. Ee, öleceğim mi ben ya? Bir biraz gidelim bakalım. Böyle tek başıma rokette oturup gidiyor muyum ben? <laughs> Kimse yok. Tuşa da basılmıyor zaten. İmdat. Tamam, dünya yuvarlakmış işte ya. E bu ne o zaman? Bu dünya. Şuradaki ne? Bilmiyorum. E, atlayayım mı, ne yap? Aa, imdat. <laughs> Atla, sıkılırım. Sıkılırım. Sıkıldım. Bunalırım. İmdat isterim. Yardım isterim. Lütfen biri beni kurtarsın.